Kevserin Mutfağından merhaba. Bugün un kurabiyesi yapıyoruz. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir un kurabiyesi yapacağız hem de. Şimdi ben vakit kaybetmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle 250 gram oda sıcaklığında tereyağım var. Onu karıştırma kabıma alıyorum. Bazılarınız bıktı muhtemelen ama ben yine hatırlatmadan geçemeyeceğim bunu. Oda sıcaklığında dediğimiz tereyağı şöyle yumuşacık kıvamda, dokunduğunuzda neredeyse krema kıvamında olan tereyağı demek. Eğer tereyağı, daha doğrusu oda sıcaklığında tereyağı gerektiren tariflerde tereyağı bu kıvamda kullanmazsanız hamuru toparlayamazsınız. Dağılır, un ufak parçalar halinde olur. Şimdi tereyağımızın içerisine bir de yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Onu ekliyoruz. Bir çay bardağı pudra şekerimiz var. Onu da ekliyoruz. Bu aşamada biraz karıştıracağım bu malzemeler birbirine iyice karışsın diye. Karışımımız neredeyse krema kıvamına ulaştı. Bunu eğer elinizi bulaştırmak istemiyorsanız, ben yağa dokunamam diyorsanız mikserle ya da çatalla, el çırpıcısıyla da çırpabilirsiniz. Şimdi içerisine unumuzu ekleyeceğiz. 4 su bardağı unum var. Yavaş yavaş ekliyoruz her zaman olduğu gibi. Unla birlikte bir çay bardağı nişastam var. Onu da ekleyeceğim. Nişasta mısır ya da buğday nişastası olabilir, hiç fark etmez. Ayrıca bir paket vanilyam var. Onu da ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu toparladık. Fırınımı 160 dereceye ayarladım. Isınmaya başladı. Fırın tepsisine dizeceğim şimdi kurabiyelerimi. Fırın tepsisini yağlamanıza ya da yağlı kağıt sermenize gerek yok. Çünkü zaten yağlı bir hamurumuz var. Yapışmayacaktır. Şimdi hamurumdan küçük ceviz boyutunda parçalar koparıyorum ve yuvarlıyorum. 30 tane kurabiyemiz çıktı. Küçük bir parça hamurum da artı tepsiye sığmadı. Normalde ben çiğ hamur dondurmuyorum ama içerisinde yumurta olmadığı için bu hamuru dondurarak saklayacağım. Bunun için şöyle kilitli bir poşete koyuyorum hamuru. Ve üzerinden bastırarak düzlüyorum, çözdürmek istediğimde daha kolay çözülsün diye. Ve elimden geldiğince içindeki havayı çıkartarak kilidini kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ince bir tabak halinde oldu. Bu şekilde buzlukta çok daha az yer kaplayacak aynı zamanda. Çıkarmak istediğim, daha doğrusu kullanmak istediğim zaman çıkartıp buzdolabı kısmına alacağım. Yaklaşık bir saatte çözülecektir diye tahmin ediyorum. Sonrasında da şekillendirerek pişireceğim. Ani gelen tatlı krizleri için güzel bir çözüm olacak bizim için. Fırınımı 160 dereceye ısıtmıştım. Şu an ısındı, ışığı söndü çünkü. Şimdi kurabiyelerimi fırına veriyorum. Bir 13-14 dakika kadar pişireceğim. Bu fırınınıza göre değişebilir. Lütfen gözlemleyerek pişirin.
Tam 13 dakika sonunda benim kurabiyelerim güzelce piştiler. Üzerlerinde çok küçük hafifçe çatlamalar oldu. Piştiğini buradan anladım ben. Şimdi fırınımı kapatıyorum. Bir 5-7 dakika kadar kapalı şekilde fırında tutacağım. İçini çekmesini sağlayacağız böylece. Sonrasında da servis tabağına alacağız. Kurabiyelerimin 6 dakika beklemesi yeterli oldu. Şimdi fırından çıkarıyorum. Kurabiyelerimizi fırından aldık. Hiç beklemeden üzerlerine pudra şekeri serpiyoruz. Pudra şekeri erimeyecektir, merak etmeyin çünkü 160 derecede pişirdik kurabiyelerimizi. Şekerin erime derecesi 186 derecedir. Bu arada pudra şekerini serpmeden acaba nasıl olmuş diye tadına bakmaya kalkmayın. Çok şekersiz gelecektir çünkü asıl şekerin üzerine serptiğimiz pudra şekerinden alır. Un kurabiyelerimiz hazır. Oda sıcaklığına geldikten sonra, yani yaklaşık bir yarım saat 45 dakika sonunda yenilebilir hale geleceklerdir. Bir bardak çayın yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Eğer tarifi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kevserin Mutfağı YouTube kanalına buradan abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Çekilmesini istediğiniz tarifler varsa onları belirtebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.